Şuradaki virüsler. Bronşun içerisindeki görünüm bu. Şu kabak çekirdeği. Çıkarttıktan sonra. Şurası. Bu da çıkarttıktan sonra. Hasta bana bu hafta pazartesi günü öksürük şikayetiyle geldi. Herhangi bir yabancı cisim aspire ettiğine dair bir bilgi vermemişti. Sadece uzun zamandır, birkaç aydır öksürüğü olduğunu, değişik zamanlarda antibiyotik kullandığını ama düzelmediğini ifade etti. Hastanın akciğer filmini çektirmiştim ilk önce. Daha sonra da tomografi çektirdim. Tomografisinde sağ ciğerin alt tarafında böyle bir kitle gibi bir görünüm vardı. Bu bir lenf bezine de benziyordu. Onun için bugüne bir endoskopi işlemi planladım. Endoskopi için daha çok böyle bir lenf bezinden veya işte bir lezyondan biyopsi alırım diye düşünüyordum. Çünkü hasta hiçbir şekilde böyle kabak çekirdeği yerken öksürüğüm oldu, nefesim daraldı gibi bir anamnez vermemişti. Onun için yani bir yabancı cisim düşünerek bu işleme girmedim. Normal biyopsi alacağım diye girdim. İçeriye girdiğim zaman sağ akciğerinin alt bronşunun içerisinde böyle bir yabancı cisim gibi sarımtırak bir şey gördüm. Bunun üzerine biyopsi pensimle bu yabancı cismi tutup dışarıya çıkarttım. Dışarıya çıkarttığım zaman ilk önce ne olduğunu tam olarak anlayamadım. Çünkü etrafı böyle siyahlaşmış pis bir koku vardı ve sekresyonlarla kaplıydı. O sekresyonları ellerimle temizlediğim zaman bunun bir kabak çekirdeği olduğunu gördüm. Ve bu çekirdeğin etrafında da bronşun içerisinde granülasyon dokusu dediğimiz böyle kalınlaşmalar ve bronşun içerisine doğru taşmalar vardı. Kabak çekirdeğini çıkarttıktan sonra o kabarma olan yerlerden de biyopsi yaparak işlemimi sonlandırdım.
Peki hastamızın şu anki durumu nasıl?
Şu an hastamızın durumu iyi. Şu çok önemli. Eğer biz bunu zamanında tespit edip de bu çekirdeği çıkartmamış olsaydık, yani hasta bize birkaç ay sonra gelmiş olsaydı, bu akciğerinin sağ akciğerin alt tarafında geriye dönüşsüz bronşektazi dediğimiz bir hastalık oluşabilirdi ve hasta artık ömür boyu öksürük ve bol miktarda balgam çıkartma şikayeti olabilirdi. Yani ben hastamızı erken dönemde yakaladığımızı ve tedavi ettiğimizi düşünüyorum. Özellikle yemek yerken böyle kuru yemiş olabilir veya böyle boncuk tarzında şeyler yerken nefes darlığı veya sonrasında bir geçmeyen bir öksürük oluyorsa, özellikle çocuklarda geçmeyen öksürüklerde yabancı cisim aspirasyonu muhakkak düşünülmeli. Yani bizim doktor arkadaşlar da düşünmeli bunu. Hasta ve yakınlarda, özellikle çocukların anne babaları bu yabancı cisim aspirasyonu yönünden uyanık olmalılar.